Evet, bugün ekranda görmüş olduğunuz gibi Minecraft Bedrock Edition'da Bedwars oynayacağız. Yani buna telefon versiyonu diyebiliriz. O zaman hiç uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyuna girdiğimizde bizi böyle bir lobi karşılıyor. Hemen Bedwars'a girelim. Hemen sola seçiyorum. Şu arkadaşa bir sağa diyeyim mesela, bakayım cevap verecekler mi bana? Aslayın lan. Oğlum hiç mi Türk oynamaz şu oyunu ya? Arkadaşlar şunu yatak niyetine düşünün sandığı. İtemleri buradan alıyoruz, evet. Altın mı geliyor sadece? Benim bildiğim burada direkt crash atacağız. Yani hiç gelişmeye gerek yok arkadaşlar. Buranın hassasiyeti çok değişik ya. altmış dört tane aldım da ben sağa mı gideceğim sola mı şimdi? Allah ne verdiyse gidelim abi şöyle. Şu yola da alışamadım ben, düşerim şimdi böyle hızlı gideyim derken. Neyse geldik ya bir şekilde. Sonoyuncu oyuncusu ee, telefondan Bedwars girerse. Kanka seni şöyle bir aşağı atabilir miyim ben? Aşağı git ne olur, aşağı git ne olur ne olur ne olur. Kır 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 elen direkt. Oh be, şuradan bir upgrade yapabiliyor muyuz? Tem shop diyor. Öbür yer nerede? Arkadaşlar beynim yandı. Arkadaşlar kendi fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Sizce telefondan Bedwars nasıl? Bunları yorumlarda yazın. Arkadaşlar çok değişik ya. Şu an basılı tutsam bile yol yapabiliyorum ya. Çok garip. Merak ediyorum kaç kişi Bedrock Edition oynuyor? Yorumlarda yazar mısınız? Ben çünkü ben buranın hassasiyetine alışamadım. Çok garip ya. Ekranı döndürürken böyle dönmüyor gibi. Sanki zorla döndürüyorlarmış gibi ya. Neyse ortaya geldik kel kötü artık yani. Hani olması gereken şey. O zümrüt falan varmış burada. Ben az şu zümrütleri toplayayım bari. Başka yapacağımız bir şey yok. Aha zengin olduk la. Kaç tane var? on bir tane var. Ne alabiliriz ki? Aha bana da adam geliyormuş. İtemleri kullanmam gerekiyor. Yoksa adam içimden geçecek benim. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor billahi geliyor. Şuradan zümrütlerle. Allah kırdı vallahi kırdı billahi kırdı. Arkadaşlar ekran dönmüyor. Arkadaş da döndüremiyor galiba. Git lan. Tamam attım ben bu arkadaşı. Adamlar zorla döndürüyor lan. Gelme gelme bak diamond setsin, gelme dostum ya. Gözünü seveyim gelme. Gelme ya gelme. Oğlum adama vuruyorum, hitlerim işlemiyor. Bu nasıl oyun? No teaming. Evet takım olmak yasak ve takım olmak ban sebebidir. Anlıyorum hocam. Hani burada ban yesem kaç yazar ki, ben burada bir daha oynamam yani. Video için girdim. Takım olayım mı lan? He? Ezikler. Aha adam bana geliyor lan. Nereye kaçıyorsun birader? Ben kırk bloğumla yukarı çıkarım ben buraya. O sandığı kapatma. Kapatma diyorum sana, kapatma. Oğlum bak vuramıyorum adama. Eğim alamıyorum ki ben. Bu nasıl hassasiyet? Git şuradan bir blok fazla dur. Kırdım vallahi kırdım. E adam nereye gitti? Aa set olmuş lan. Oğlum ekranı döndüremiyorum ki ben. Adam eliyle vurmaya çalışıyor bana. Kanka onu boşuna aldım biliyor musun? Arkadaşlar bence birazdan biz sonoyuncu geçelim. Hani sizin de göz zevkinizi bozmak istemiyorum. Belki çoğunuz inanmayacak ama gerçekten çok garip hassasiyetler burada. Geç abi geç ya, direkt zıpla. Hopla yani. Aa kırıldık vallahi kırıldık. Arkadan da yemek istemiyorum. Bakalım buraya geldik kel kötü ama ortadan itemleri aşıran arkadaşlar vardır umarım. Vallahi varmış. Elmas set, elmas kılıç. Abi siz nasıl <laughs> oynuyorsunuz burada? Arkadaşlar bir partta kendi yerimize girelim dedim. Sizin de göz zevkinizi bozmak istemedim açıkçası. Orada çünkü hitler çok garip ve ekran dönmediği için eğim alamıyordum. Gel kanka buraya gel gel. Arkana. Aha adam laglı. Aha. Lan oğlum sen nasıl sekiyorsun? Bir dakika oğlum. Aa T N T koydu.
Tam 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 sıkıntı yok. Kırıyorum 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 kırıyorum. Kırdım. Gel bakayım, otur şu bloğa. Sen normal klikle almaya çalışacağım seni, gel. Pırt. Bir. Bir. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada konu fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Gerçekten bu aralar konu yoksunluğum var. Konu bulmakta zorlanıyorum. Turuncuyla bir kavgamız var gibi. Git bakayım aşağı. Tamam, çok iyi. Aa, yatağı açık, vallahi açık. Hemen kırmam gerekiyor doğmadan. Kırdım. Gel bakayım şimdi V S'miz var sende. Şöyle iki sağ sol yapalım bu arkadaşa. Arkası duvarda olduğu için bir hit vurabildi. Tamam, sıkıntı yok. Pembe burada mı şimdi? Pembe turkuazı elediğine göre buradadır pembe. Tamam gör, elmas set mi? Ciddi olamazsın sen Hüseyin. Hüseyin sen ölmedin mi ya? Kaç kere öldüğün haberleri geldi. Ah! Kanka sen ne yapıyorsun? Korktum. Lan F beşteydim. Pushed. Tamam aldık ya. Abi kalbim çıktı yerinden. Sarı da ortaya ayak basmış anladığım kadarıyla. Neyse sarı arkadaş da kıralım hemen. Sonra da elememize bakalım. Bu adamın görünmez olma olasılığı yüzde kaç sizce? Ortaya falan topladı galiba bu adam. elli blok diyor. Tam burada adam ya. O zaman ben içim görünmezdi. O adam da yok, görünmez değilmiş, tamam. Oradan beleş zümrüt gelmişti bize. Oğlum bu adam düştü lan. Şaka mı? Neyse aldık herhalde. Bayağı vurdum ben bu adama ya. Öl artık, öl. Yes. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.